47 yıldır Bebekliyim ve 47 yıldır Bebek'te yaşıyorum. Hiçbir yere gitmeden. İlk geldiğimde babam bakkal dükkanı vardı. Abimle beraber orayı işletiyorduk. Sonra orasını şarküteri yaptık. Şarküteri yürümedi. Burgerciye çevirdik. Burger güzel iş yaptık. McDonald'slar açıldıktan sonra kapatmak zorunda kaldık. Sonra abim waffle diye bir tatlı şey getirdi. Ben ondan ayrıldım. Sonra santralde çalıştım bir 7 sene. Sonra kendi işimi açtım. Kasap dükkanı açtım. 27 yıl oldu. Sonra meyhane açtık ve meyhane devam ediyor şu an.
Ortaköy'de doğdum, büyüdüm. Boğazlıyız yani, Boğaz çocuğuyuz. 65 yıldır burada yaşıyorum Bebek'te. Dükkanımız 50 yıllık oldu. Bütün eski bebekliler beni tanıyor, ben onları tanıyorum.
79'dan beri Bebek'teyim. Mahalle eskiden köyde bir köyü düşünün, mahalleyi düşünün. Komşular birbirine gidip oturabiliyordu, muhabbet ediyor. Biz her sabah kalktığımızda günaydın.
45 yıldır buradayım. İş yerim de burada. Bütün hayatım burada geçti ve bütün müşterilerim burada. Herkesi tanıyorum burada.
Genelde insanlar gelip benimle muhabbet ediyorlar. Tanıştığımız için biraz da. İlk açtığımız dükkan karşı sırada ilerideydi. Dolayısıyla arkası yalıydı. Yalı olduğu için öğlenleri kapatıp denize girerdik. Öyle bir lüksümüz vardı. 15 yıl orada yaşadık ve Sezen Aksu alt katımızda oturuyordu. Hep birlikte denize girerdik. Sezen Aksu ve arkadaşları. 15 yıl sonra buraya taşındık. O zamandan beri de buradayız. 25 yılı geçirdik yani.
Yaklaşık 30 yıldır buradayım. Burası 1978'den beri devam ediyoruz. Eskiden çok sıcak olursa buradan yürürdük, denize girerdik. Tabii Bebek'te de yürüyüp bir kahve içebiliyoruz. Biz de bir <laughs> dondurma elimize alıp sahilde yürüyoruz. Keyifli oluyor yani.
Bebek gerçekten İstanbul'da yaşadığınızı hissedebileceğiniz ve dokusuyla, komşusuyla, restoranıyla, parkıyla, kafesiyle size nefes aldıracak, iyi ki buradayım dedirtecek bir semt. Dolayısıyla Bebek'te yaşamamak için bir sebep söylemek çok zor. Hem sayfiyedesiniz, hem şehrin içindesiniz, hem de bütün ulaşım kanallarına çok da kolay ulaşabileceğiniz çok merkezi bir noktadasınız.
Bebek Boğaz'ın incisi olarak bilinir. Avrupa yakasının en kıymetli bölgesi. Dolayısıyla ofisimizi İstanbul'un en önemli, en kıymetli noktasında açmak istedik. 17 senedir buradayız.
Evet, Bebek artık bizim evimizden de çok benimsediğimiz ve burada büyümeye devam etmeyi de planladığımız merkez ofisimiz olarak kalacak.
Bebek çok hızlı geliyor, hızlı gidiyorlar yani. Benim çocuklar biz burada misket oynuyorduk ama şimdi misket oynayan çocuk yok yani. Top oynayan çocuk yok yani. Çocukken domates ekmekle bütün gün parkta top oynardık, denize girerdik yani. Acıkmazdı, bir tek domates ekmek, başka bir şey yok.
Benim için burada çalışmak çok iyi bir şey. Ama bizim atalarımız derdi, biz Karadenizliyim ben. Deniz kenarından ayrılmayın derdiler. Deniz kenarından ayrılan aç kalır dediler. O bir gerçek. Çünkü hiçbir şey bulamazsan denizden bir şey tutar yersin. Bebeği seviyorum. İnan gitmek için can atıyorum ama yine de bebeği özlediğim için gidemiyorum.
Bebek bir alışkanlık. Vazgeçmek çok zor ama yararlı bir alışkanlık. Çünkü Bebek gerçekten insana enerjisiyle ve o eski İstanbul mahallesi ve esnaf ilişkileriyle, sahil boyundaki yürüyüş alanlarıyla, yeni açılan ama hemen kaynaşan bir sürü restoranı, kafesiyle insana çok güzel bir enerji, yaşama sevinci veren bir semt. Dolayısıyla burada bir yaşayıp sonra burayı kolayca unutup gitmek kolay değil.
Bebeğin en sevdiği saatler 12 ile 5 arası. Sakin oluyor, kalabalık yok ama böyle bir akıcı bir sirkülasyonu var. Yani. Gece bazen 1-2 gibi boşalıyor. Ondan sonra oturuyoruz arkadaşlarla böyle bir keyif yapar gibi çayımızı alıp oturuyoruz. Yani o benim çok hoşuma gidiyor yani.
Babamın 1978'de santral şarküterisi kurmasıyla ben 1982 doğumluyum. Dükkan benden daha eski. 20 yıldır neredeyse Bebek'te yaşıyorum. Kışın sabah saatleri tam bir köy, herkesin birbirini tanıdığı bir havadır. Sabah 6-9 tam olarak bütün mahallenin buluşması ve yani birbirine selamlaşma bir şekilde geçer.
Bebeğin her saati güzel. Ama sabahları daha sakin tabii. Kışın bir iki ay kapalıyız, 2-3 ay. Yazın iyi geçiyor, hareketli, canlı. Metropol şehri olduğu için normal sayıyorum. Her yer böyle.
Bebeğin en sevdiğim saatleri sabah 7, öğlen 1. Çünkü bu saatlerde insanlarla selamlaşıyorum, herkesi tanıyorum. Birden sonra herkes yabancılaşıyor. Kendi halkı çekiliyor. Bebeğin yerli halkı çok samimi. Zaten hepimiz beraber büyüdük. Artık Burada duranların hepsiyle biz arkadaşız müşterilerimizle.
Her zaman Bebek kıymetli bir lokasyondu ancak bu kadar kalabalıklaşacağını, bu kadar kafe, restoran ve alışveriş mağazalarının oluşabileceğini düşünmemiştik. Gün geçtikçe daha fazla ilgi oluyor buraya. Aslında hep aynı insanlar, hep aynı çevre ancak çok tatlı gelişiyor.
Bebek'in kalabalığı her zaman daha istisnai oldu. Bunun yanında Bebek kalabalıklaşsa da aslında hep küçük bir mahalle olarak kaldı. Bizim için Bebek'in en kıymetli yeri bu. Biz 17 yıldır bütün esnafla neredeyse gerçekten akraba olduk. Dolayısıyla Bebek'e gelip gidenler popülaritesi bizi de bazen yormakla beraber Bebek her zaman o özel, istisnai mahallelilik, komşuluk yapısını korudu. Dolayısıyla Bebek aslında hala 17 yıl önceki Bebek.
Filiz'in de az önce söylediği gibi burası bizim evimiz. Dışarıdaki esnaf artık ailemiz.
Bebek bizim için gerçekten çok ayrı bir değeri var. Bu değer sadece fiziksel konumu değil, duygusal olarak kendimizi burada gerçekten evimizde ve işimizin başında hissediyoruz.
Bebek'teki mahalle yaşamı kışın özellikle işte sabahları 6 ile 9 arası yürüyen insanlar, kahve içen insanlar, alışveriş yapan insanlar, aşağı yukarı aslında hep gördüğünüz insanlar.
Mahalleliyle aramız iyidir. Yıllardır burada olduğumuz için bir samimiyetimiz var. Gelir otururlar, bir sohbet muhabbetimiz oluyor yani.
Burada 2-3 tane esnafımız birleşiyoruz. Luka'ya gidiyoruz, Bebek balıkçısına gidiyoruz. Buralarda yemeğimizi yiyoruz, muhabbetimizi ediyoruz. Zaten en güzel saatleri çünkü Luka'daki herkes, mesela mekandaki herkes tanıdık oluyor. Sonra işimize geri geliyoruz, akşam ve gidiyoruz.
Birbirimize gideriz, birbirimize ikramlarda bulunuruz, yeriz içeriz.
Esnafla ilişkilerim çok iyidir yani. Herkesle ilişkim vardır. Çay da içeriz, kahve de içeriz, yemeğe de gideriz. Tatile de gideriz.
Burada hem şehir hem sayfiyeyi bir arada yaşayabilir. Sabahları spor imkanları, kafeler, arkadaşlık, dostluk. İstanbul'da birçok yerde kendinizi çok fazla lokal hissedemezsiniz. Burada bir mahalle olduğu için hani yürüyerek her türlü işinizi halledebilirsiniz. İşte bankanız, eczaneniz, yeme içme gibi ihtiyaçlarınızın her türlüsünü giderebilirsiniz.
Burada hem tarihi eser vasıflı binalar var hem de 1960'ların mimarisiyle yapılmış, açıkçası benim şahsen çok beğendiğim mimari özelliklerde yapılmış apartmanlar var. Hem de daha sonra yapılmış, yenilenmiş, daha modern yapılar var. Bebek zaten bu yüzden güzel. Bebek'te her türlü nitelikli zevke hitap edebilecek, her türlü talebe hitap edebilecek çok ciddi bir yerleşim imkanı var.
Bizim tamamen müşterimiz mahalleli. Kitaplarını ve hediyelik eşyalarını benden alıyor. Evimiz burada, burada yaşıyoruz. Başka bir yere gitmeyi hiçbir zaman düşünmedik. Burada olmaktan mutluyuz.
Benim buradaki müşterilerim çoğunlukla mahalle halkıdır. Ben de yabancı yok. Bir tek burada yaşayanlar bende balık alır. Çoğunu tanırım hepsini yani. Mesela bir müşterinin üç kuşağını tanırım yani. Büyük babasını bile tanırım yani. Öyle bir müşteri potansiyelim var yani. Hepsi tanıdıkları.
Müşterilerim neredeyse arkadaş, abi, abla şeklinde gelmiş durumda. Santralin özellikle %90 müşterisi mahalleden, Ulus, Bebek ve civarındadır yani. Her hafta kendilerini görürüz.
Benim sabit müşterilerim var. Yani bu manavın 30 senelik, 40 senelik, 50 senelik sabit müşterilerimiz var. Genelde biz öğleden önce hep onlara hizmet ederiz.
Eskide güzel dostluklar vardı. Herkes birbirini tanırdı. Köy gibiydi yani. Köyde herkesi nasıl tanıyorsun? Bebek'te de aynı herkesi tanıyordun. Ama şimdi daha güzel. Meyhanesi var, eğlencesi var, gece kulübü var, her şey var. Eskide bunlar yok. Bebek Park'ta Bebek Gazino vardı. Şadırvanımız vardı. Eskiden herkes aile gibiydi. Küçükken esnaflık yaptığım, babasının, annesini tanıdığım çocuklar benim müşterilerim. Hep tanıdık bildik geliyor bana. Zaten yabancı kimse gelmiyor ki. Babası müşterimdi. Çocuğu büyüdü, şimdi çocuğu müşterim oluyor. Sistem o şekilde yürüyor burada. Sokakta geçen bana gelmez, gelmiyor çünkü.
Ninda'yı açtığımda da bunu gördüm. 45 yıldır bir aile gibi olduk. Ninda'yı açıldığı zaman daha ilk günden benim müşterilerim beni böyle abi gibi, kardeş gibi desteklemek için yanıma geldi. Herhalde en önemli şeyimizin artık müşteri ilişkisinden öteye geçip bunu yakalamamız.
Ben 35 yıldır Bebek'teyim. Buradaki herkesi tanıyorum. Her taşı biliyorum, öyle söyleyeyim. Burada olmaktan çok mutluyum. İnşallah da burada yaşamaya devam ederim.
Space'i bebekten, bebeği Space'ten bağımsız düşünemiyoruz. Bebekli olmanın keyfini yaşamaya devam edeceğiz. Bebeği ve tüm bebeklileri seviyoruz.